Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sizinle
Şimdi sizinle biz ne oyun oynuyorduk? Her neyse bilmem ne oyunu oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi kapıyı açalım.
Evet.
Acaba ne yapacağız?
Yaşlı teyze mi bulacağız?
Hih. Aa, buradan geçemiyormuşuz.
Oo, burada ding sesleri var. Ding sesleri var. Çok değişik. Yoksa saat sesi mi? Acaba biz nereye gidiyoruz?
Hayır, şuradan.
Yaşlı teyze mi var? Yoksa burnu akan teyze mi? Çok merak ediyoruz.
Ben kapıyı açamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Açsana kapıyı. Kapı açılmıyor, burada kaldık.
Kapıyı aç. Kız. Kapıyı açsana kız.
Buradan mı geçeceğiz yoksa?
Yoksa buradan mı ses geliyor?
Heh, tamam. Oo, kurabiye.
Oo. Yaşlı teyze geldi.
Give me the cookies back.
Yaşlı teyze geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Kaçacağız, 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 kaçacağız.
Here's Granny.
İyi, tuvaletini yapıyor. Oha.
I've lost my glasses. Where are my glasses?
Lan geliyor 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 geliyor.
Uy.
Hayır. Yakalandık.
Give me the cookies back.
Eyvah, geliyor geliyor geliyor.
Lan ben senin cookie'ni almadım ki. Ben senin cookie'ni almadım.
Here's Granny.
Evet, biz senin cookie'ni almadık.
Aha, anahtar.
Yes.
Come here, you.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Here's Granny.
Yakalayamaz. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Come here, you.
Sümüklü teyze. Tuvalete oturarak gelen. Yaşlı teyze oturarak.
What?
Onu tuzağa düşüreceğiz. Çok iyi olacak tuzağa düşürdüğümüz zaman.
Hop. Ay hayır, öldüm.
Hayır. Yaşlı teyze gelecek şimdi.
Yaş teyzenin de nasıl bir evi varmış ya.
Gerçek bu ne? Böyle bir yaşlı teyzenin evi mi olur?
Hayır. Tekrar.
Hayır. Neden öldük? Keşke ölmeseydik. Evet, şuradan dikkatlice geçelim. Hayır.
Hayır.
Yine mi ya?
Anneanne de ne yapmış be?
Gerçekten ev çok kötü olmuş.
Evet, buradan atlarsak.
Evet. Çok iyi oldu.
Geçtik. Şimdi.
Şimdi sanırım şu kutulardan atlayalım atlayalım.
Evet. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz ve çıktık.
Çıkıyoruz. Çıktık. Ay bu ne?
Tamam. Şuradan. Evet, kutuyu açtık.
Tık.
Ay!
Yakalanalım diye şey koymuş.
Tuzak, ay tuzakları var.
Anneanne tuzağı işte. Anneanne.
Hayır!
Hayır, yakalandın.
Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Hadi hayırlı işler.
Hadi bir daha geçelim. İnşallah geçeriz, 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 geçeriz.
Geçeriz geçeriz.
Hadi.
Şuradan dikkatli.
Buraya. Ha.
Oh, geçtik.
Ben orada bir şey var sanmıştım ya. Hemen şuraya da geçelim.
Evet, geçelim geçelim. Hayır.
Bu da ne be?
Gerçek bu ne? Yaşlı teyzenin evinden düştük.
Ay evde bayağı büyükmüş. Nasıl geçeceğiz hiç bilmiyorum.
Gerçek.
Hop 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 ve geçtim.
İyi gidiyorum. Oh, geçtik.
Hemen dışarıdan Ne?
Give me the cookies back.
Neden geliyor ses?
Ne?
Hayır.
Oradanmış. Oh, ay, kaç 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 kaç. Dışarıda olduğunu.
<laughs>
Oy, ödüm koptu, ödüm koptu, ödüm koptu.
Give me the cookies back.
Lan ben anneanneciğim ben size cookie'ni almadım ki.
Cookie almadık. Cookie almadık, cookie almadık.
Here's Granny.
Ay mezarlıkta yapmış.
Ah!
Hıy, uykusu geldi nenenin.
Ay ama anneanneciğim ben size cookie'ni almadım ki. Allah Allah.
Tıkladığın için yani cookie'ni hızlıca yiyip demiştir. Şuradan dikkatlice dikkatlice geçelim.
Geçelim. Evet.
Evet. Geçtik.
Geçtik.
Arkadaşlar evimiz çok değişik ya.
Çok komik tuzaklarıyla dolu. Tabii elimiz gelmiyor.
Gerçekten de.
Heh, geldik.
Şimdi şu merdivenlerden çıkalım.
Ay.
Tahta tahta.
Tamam.
Lütfen.
Hemen geçelim, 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 geçelim.
Lütfen yaşlı teyze çıkmasın.
Gerçekten çok ürküyorum ya kadından.
O ne? O ne?
Suratsız bir şey.
Evet. Keşke uyuyarak o cookie'yi ellemeseydin Ceren.
Ne yapayım? Çok güzel gözüküyordu.
Evet, geçtik.
Ya hayır.
Oy, o ne? O ne? O ne lan? Ödüm koptu.
Zombi var.
Ay, koş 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 koş. Ay.
Oha, o ne lan öyle tipsiz bir şey. Zombiler var. Aa, orada biri de mi var?
Tipsiz zombi. Hah, birisi de geldi şimdi. Evet, evet, evet. Zombi çıkmasın.
İnşallah karşılaş.
Hayır. Zombi çıktı, zombi çıktı, zombi çıktı, zombi.
Hemen kaçmamız lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Arkasında da. Oy, ne biçim oyun lan bu? Anneanne de ne yaptıysa artık bir zombi ordusu mu kurdu ne?
Gerçekten zombi ordusu mu koydu? Hayır, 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 hayır. Bismillah. Bismillah da bu ne? Haydi bismillah.
Artık geçmemiz lazım ya. Dur ya, şu kızı takip etmem lazım.
Zombi, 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 zombi. Zombi geliyor, zombi geliyor, zombi, zombi, zombi. Zombi, zombi, zombi geliyor, zombi.
Şuradan geçelim.
Şuradan geçelim, geçelim. Aha.
Evet, başardık.
Oho, sonunda. Kay.
Harikayız.
Evet.
Give me the cookies back.
Yine mi?
Yine mi ya?
Kaç, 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 kaç.
Granny's coming to get you.
Pikachu mu?
Here's Granny.
Hadi kaçabiliriz.
Evet.
I lost my glasses. Where are my glasses? Oh!
Oy.
Yine de uyudu. Oy, çok iyi.
Ay.
Şuradan dikkatlice geçelim, geçelim, geçelim.
Geçti.
İyi geçiyoruz, iyi geçiyoruz. Dikkatli çünkü yerlerde diken var.
Kadının evini hiç beğenmedim Allah'ım.
Çok tuzak da dolu.
Hayır.
Hayır.
Kazıklara yapışıverdik.
Emre sessiz. Çünkü yaşlı teyze uyuyor.
Öf, yine öldüm.
Onu uyandırırsak belki peşimizden gelir diye düşünüyoruz. Yavaş, yavaş, yavaş. Hemen yavaşça geçelim.
Hemen geçelim.
Ölmeden, ölmeden, ölmeden geçelim. Şuraya da dikkatlice zıplayalım.
Evet. Ve yine öldük.
Hayır.
Öf.
Kadının horlamasından gıcık oldum ha. Gerçek böyle bir horlayış mı olur?
Gerçekten.
Kadının horlayışı çok gıcık. Hiç beğenmedim. Hayır, yine mi?
Öf. Hep de burada ölüyorum ya.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Tamam, geçiyorum, geçiyorum.
Geçiyoruz. Şuradan dikkatlice zıplıyoruz.
Evet. Geçtim, geçtim, geçtim.
Yine zıp.
Geçmek üzereyim. Şuradan da geçersem.
Hayır.
Öf ya.
Çok gıcık oldum ama oyuna. Hayır.
Arkadaşlar yaşlı teyzenin yanına mı gitsek? Doğru, o zaman yakalardı, unuttum.
Hayır.
Gerçek o polisler.
Bari bir ellerinden öpek gitseydik.
Gerçek. Ay o zaman çok komik olurdu.
Yok ben öpmem ya. Hani oyun ilk başta sümüğü akıyordu ya.
İşte buna çok iğrenç oldu.
Benim anneannem ondan daha iyi.
Evet.
<laughs>
Böyle bir anneanne mi olur? Çok sümük akan bir anneanne. Kendisine hiç iyi bakmayan bir anneanne. Çok hasta olan bir anneanne. Bu ne? Bunda her zaman film izlerken uyuduğu zaman burnu akıyor. Ve içini çekiyor. Bundan çok kötü oldu. Çok iğrenç.
Evet. Şunu da geçelim.
Ve geçtik.
Oy bu neymiş lan?
Gerçek. Sanırım oyunu bitirdik arkadaşlar.
Evet oyunu bitirdik.
Ya da bitiremedik. Oha, o ne lan?
O ne lan? Ha oradan şey alacağız.
Yarış. Yarış yapacağız.
Anneanneyle yarışacağız.
Evet, geçtik, geçtik, geçtik. Hoppa. Geçtik, geçtik, geçtik. Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Hadi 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 hadi.
Geçti. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Hayır. Araba patladı. Geçtik, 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 geçtik. Ve iyi geçtik, geçtik. Çok iyi geçtik, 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 geçtik. İyi geçiyoruz, iyi geçiyoruz, iyi geçiyoruz.
Geçiyoruz. Ay çok strese girdim.
Lan böyle bir yer mi olur? Oh! Bitirdik ya. Ay.
Ona oha polis var.
Gerçekten polis vardı içerisinde. Nene mi öldü? Vefat?
Oy.
Hay. Sanırım karpuza basmayacağız.
Öldüm.
Polis bize bir şey yapmıyor. Ha, oradan bir şey geliyor. Şimdi anladım. O yere hızlıca geçeceğiz.
Polisin burada ne işi var? Hiçbir şey anlamadım.
Gerçek, ben de hiç anlamadım.
Hemen bunu da geçelim.
Geçelim, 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 geçelim. Sanırım oraya geçeceğiz.
Uy. Hemen geçelim.
Oradan bir şey mi geç?
Heh.
Heh, orada bir kapı var. Oradan geçelim.
Ve inşallah oyunu bitirmişizdir.
Bir.
Oyunu bitirmişizdir. Şimdi ne yapacağız?
Ha.
Here's Granny.
Ben yaşlı teyzeyi öldürdüm.
Granny's coming to get Granny's coming to get you.
Öldük, öldük, öldük.
Neyse arkadaşlar, biz bunu oyunu bitirmiş olarak görelim. Tamam. Tamam. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı tekrardan unutmayınız.
Bir atmayı, bir katmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.